Şimdi bir şey söyleyeyim de herkes için bir ümide sarılmak çok önemlidir. Hayatımız ümitle geçer, ışıkla geçer. Mesela bunlardan bir tanesi İsa'nın ışığıdır. Bir tanesi Muhammed'in ışığıdır. Bir tanesi Musa'nın ışığıdır. Ama bir tanesi vardır, çok önemli bir şeydir. Aşk ışığıdır. O aşk ışığı insanların kaybetmemesi gereken bir şey. Birbirlerine karşı duydukları sevgi, saygı, hasret, güzellik, konuşmak, öpüşmek, sevişmek. Söyle prensesim. Beni sevmesen de söyle, önemli değil. Sevmek zorunda değilsin.
When I am down and all my soul so weary, when troubles comes and my heart is burning be,
And I still and will silence until you come and I sit I will with me.
Until you come And sit a while with me.
With me daha doğrusu.
You raise me up so I can stand the mountains. You raise me up to walk on stormy seas.
Ya bir de ben Türkçe söyleyeyim de sen dinle bari. Aşkını istiyorum. Lütfen buzdolabına koy.
You raise me More than I can be.
Derin dondurucuya sakla. Uzun süre bozulmasın. Her an için ihtiyacım var sana. Bozulursan ne yaparım ben? Aşk öyle bir şey ki bozulmaya gelmez. Sevgi ister, hasret ister, kalp ister. Aşk ister, sevgi ister. Bazen nefret, bazen kavga ister. Hayatın tuzu biberi bunlar. Sofrada karabiber ister.
You raise me up I can stand
So can your eyes move over stormy seas.
You Raise me up. I am strong when I am on your shoulders.
You raise me up to the more than I can be.
İnşallah ciğerlerini hasta etmezsin prenses. Yani benim ciğerlerim hasta oldu, haberin olsun, söyleyeyim de.
You raise me up so I can stand on mountains.
Yani fazla zorlamak iyi bir şey değil yani.
You raise me up.
Kulların Tanrı'nın üstüne çıkması iyi bir şey değil yani. Her zaman için onun altında, onun gölgesi altında yaşayacağız.
I am strong when I am on your shoulders.
Doğrusu olan bu. Ondan büyükmüş gibi davranmayalım.
You raise me up to the more than I can be.
Yaradan'ı kabul edelim. Her zaman ona itaat edelim.
You raise me up so I can stand on mountains.
Sevgiyle ve aşkla ve ihtirasla, ama sevgiyle,
You raise me up to walk on stormy seas.
aşkla, annemizin babamızın aşkı gibi her zaman güzel, itaatkar ve sevimli
I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to the more than I can be.
çocuklarımıza iyi örnek olalım. Ağlatmayalım onları. Yaramaz çocuklar yetiştirmeyelim.
You raise me up to the more than I can be.
Eros'un aşkı.
You raise me up.